Biraz önce hazırlanırken bana bir aydınlanma geldi. Şimdi diyelim ki birkaç gün öncesinden ya da bir gün öncesinden sözleştin biriyle, buluşacaksın. Buluşma günü geliyor. Sen hazırlanıyorsun. Sonra bir telefon. Bugün buluşmasak olur mu? Otomatik gelen tepki tamam olur, problem değil, kanka, arkadaşım, dostum, kardeşim her neyse. Sonra telefon kapanıyor. Başka bir gün hiç bu konu konuşulmadan başka bir plan yapılıyor. Şimdi bu tabii ki arada bir oluyorsa sıkıntı değil ama benim genel gözlemim çoğunlukla verilen tepkinin problem değil yönünde olması. Öyle bir otomatiklikle, öyle hızlı bir şekilde problem değil deniyor ki sanırsın verilmesi gereken tek ve en ideal cevap bu. Ama böyle öğrenmişiz. Peki kime kızacağız? Öğretene mi kızacağız? Öğrenip uygulayana mı kızacağız? Yoksa iptal edip durana mı? Kimseye kızmakla vakit kaybetmeyeceğiz. Anlayacağız, fark edeceğiz ve değiştireceğiz. Bir kere ben kendime şunu sormalıyım. Son dakika iptal edilen plan, ben kendimi, takvimimi ona göre ayarlamışken beni nasıl rahatsız etmiyor? Niye rahatsız etmiyor? Tabii ki burada aşırı sinirlenmekten ve çok yoğun duygu ifade etmekten ya da hissetmekten bahsetmiyorum. Ben optimal düzeyde rahatsız olma hissinden bahsediyorum. Acaba kendime bir şeylerden rahatsız olma hakkı tanımamayı öğrenmiş olabilir miyim? Bu tarz şeyleri konuştuğumda sınır koyamayan insanların bana çok kızdığını biliyorum. Ama ben sıfır toleranstan bahsetmiyorum. Her hatada, her iptalde aslan gibi kükreyin de demiyorum. Söylediklerimin planı iptal edenle de planla da hiç alakası yok. Ben tamamen bu soruyu kendimize sormamız gerektiğini vurguluyorum. Sadece gözlem yapacaksın. Böyle bir eğilimin var mı, yok mu? En son ne zaman birine seni ektiği için kızdın?